Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda veya herhangi bir duyuru yapmak durumunda kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. İçeriğime geçmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum ki arkadaşlar pazar günleri biliyorsunuz normal şartlarda video çekmiyorum ama artık pazar günlerimde dolmuş durumda. Artık Stalk isimli YouTube kanalı için haftalık bir değerlendirme videosu çekeceğim. Her pazar artık videom orada yayınlanacak. Tabii ki olağan e, konseptten farklı bir konsept olacak bu. E, genelde biz olağan konsepte fiyata ağırlık veriyoruz biliyorsunuz değerlendirmelerimizde. Burada biraz daha ağırlık haberlerde olacak. E, dolayısıyla hafta içinde neler oldu onları aktarmaya çalışacağım. Dolayısıyla bu benim için e, güzel bir gelişme. Pazar günleri de haftalık değerlendirmelerimi oradan bulabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçecek olursam kripto para piyasa değerimizin bir trilyon doların üstünde olduğunu görüyoruz. Halen daha bu paranın yedi yüz on beş milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza bakınca günlerdir aynı alanda konsolide olmaya devam ettiğimizi görüyoruz. Dün itibariyle tekrardan bu yetmiş ve yetmiş üç alanındaki direncin hemen alt kanadından yetmiş seviyesinden reddedildiğimizi görüyoruz ama dominansta net bir yol gösterecek bir e, durum söz konusu değil. Ancak burada arkadaşlar dominansta altmış sekiz nokta yedinin altında hiç günlük mum kapatamadık. Dolayısıyla burada bir günlük mum kapatmak durumunda bir alçalan dip yapacağımız için aşağıdaki destek alanımız olan yüzde altmış yedi ve altmış altı nokta kırk üç seviyesine denk gelen alanı deneyecek bir teknik gösterge olacaktır diye düşünüyorum. Aksi takdirde bu konsolidasyon belirsizliğin devam etmesi anlamına geliyor. Total iki tablomuza bakınca, yani altcoin'lerin piyasa değerini gösteren total iki tablomuza bakınca hatırlarsanız üç dört gün önce iki yüz elli bir milyar dolar önceki destekten şu anda des-, e, özür diliyorum, eski dirençten iki yüz elli bir milyar dolar eski bir direnç alanıydı. Şu anda desteğe dönüştü. dört beş gün önce buradan bir destek bulmuştuk. Birkaç gündür çektiğimiz videolarda da bu destek ve sonrasındaki momentuma bakınca üç yüz otuz bir milyar dolar seviyesindeki direnci izleyeceğimizi konuşmuştuk. Dikkat ederseniz dün ve bugün üç yüz otuz bir milyar dolar direncinden reddediliyor gibi gözüküyoruz. Muhtemelen üç yüz otuz bir milyar doların üstünde bir günlük mum kapatmamız durumunda bu, bu tablo özelinde tekrar şunu hatırlatayım, ilk defa izleyen arkadaşlar olabilir ki bu tablo teknik anlamda alanlara çok iyi riayet eden bir tablo olsa da Dominanstan, dolayısıyla Bitcoin fiyat hareketlerinden bağımsız bir tablo değil ama sadece bu tablo özelinde üç yüz otuz bir milyar dolar seviyesindeki direncin önemli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun üstünde bir günlük kapanış bu tablonun bize artık altcoin'lere para girişin artacağını simgeleyecek bir gelişme olduğunu söyler diye düşünüyorum. Bakalım izleyeceğiz, ne olacak göreceğiz. Ethereum Bitcoin paritesine de biliyorsunuz Bitcoin yatırımcısının altcoin'lere Bitcoin'lerini çevirip çevirmediğini görmek için bakıyoruz Ethereum liderliğinde. Arkadaşlar burada dün bahsettiğim olasılık net bir şekilde gerçekleşmiş durumda. Burada tekrardan trend hattımızı bir deneme yaptık. Buna retest diyoruz. Aynı zamanda trend hattının üstünde ikili bir dip yaptığımız için bu da son derece boğa göstergesi olduğunda konuşmuştuk. Böyle bir olasılık olması durumunda otuz üç bin yedi yüz seksen üç seviyesindeki direncimizi izleyeceğimizi söyledik. Dolayısıyla şu anda bir iki gündür Bitcoin yatırımcısının Ethereum liderliğinde altcoin'lere Bitcoin'lerini çevirdiğini de bize gösteriyor. Ama muhtemelen buradaki hareket Total iki tablosundaki direnç seviyesi burada da otuz üç bin yedi yüz seksen üç seviyelerine denk geliyor. Bu dirençlerin kırılması durumunda muhtemelen bu dominans düşüşüyle beraber artışa geçecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda uzunca bir zamandan sonra, yani uzunca bir zaman dediğim birkaç haftalık bir süreçten sonra on milyar doların altına düştüğümüzü görüyoruz ama yine de dokuz nokta dokuz milyar dolar müthiş bir hacim borsa hacimleri anlamında arkadaşlar. Gelelim Bitcoin tekniğine. Bitcoin tekniğinde hatırlarsanız dün videomuzu çekerken bu trend hattının artık, yani bu trend hattı yirmi dört Aralık'tan beri gelen bir trend hattı bildiğiniz üzere. Bu trend hattının altına düşmediğimiz müddetçe geçtiğimiz videolarda konuştuğumuz O B A formas-, O B O formasyonu yapısının konuşmanın mantıklı olmayacağını söylemiştik. Çünkü bu trend hattının üstünde fiyatın kalması durumunda muhtemelen üstümüzdeki önceki tepe noktamız olan kırk bir bin dokuz yüz altmış dokuz direnci ile bu trend alanının sağladığı destek arasına fiyatın sıkışmaya devam edeceğini ve bu trend hattının üstünde kaldığımız müddetçe de kısa vadeli boğa trendinin devam edeceğine inandığımı söylemiştim. Şu anda da dikkat ederseniz geçtiğimiz saatlerde buradan bir destek bulduk. An itibariyle içinde bulunduğumuz dört saatlik mumda da buradan bir destek bulduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla yine aynı şeyi söylüyorum. Trend hattımızın üstünde kaldığımız müddetçe kısa vadeli yukarı yönlü trendin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Trend hattını yitirmemiz durumundaki trend hattımız şu anda otuz sekiz bin yüz ile otuz yedi bin yedi yüz aralığına denk geliyor şu alan. otuz yedi bin yedi yüz aralığının altında dört saatlik mum Kapatıp hacim de bu kırılmayı destekler ise o zaman izleyeceğimiz destek alanları, birinci destek alanımız arkadaşlar tekrardan Fibonacci seviyelerini çizdik. Kısa vadede, orta vadede, uzun vadede Bitcoin'de belki de en iyi çalışan indikatör diyebilirim Fibonacci'ye. Arkadaşlar şurada Fibonacci geri çekilme indikatörünü şuradaki dip seviyeden buradaki zirve seviyeye çektik. Bunu yaptığımızda olası desteklere bakıyoruz. E, ya da zirveden dibe çekersek de olası dirençlere bakıyoruz. Şu anda kırılması durumunda destekleri konuşma anlamında dipten zirveye çekiyoruz. Burada benim en çok ağırlık verdiğim kısa vadede de, orta vadede de, uzun vadede de biliyorsunuz Golden Pocket seviyesi. Golden Pocket seviyesi de Fibonacci sıfır altı yüz on sekizde sıfır altmış beş seviyelerine denk geliyor. Rakamsal açıdan da otuz dört bin iki yüz on ile otuz üç bin dokuz yüz on seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla bu trend hattının kırılması durumunda ilk karşılaşacağımız desteğin otuz dört bin iki yüz ve otuz üç bin dokuz yüz seviyelerine denk gelen Golden Pocket'ten olacağını, onun altında da zaten yine kısa vadede özellikle izlediğim sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesi olacak ki o da otuz iki bin altı yüz seviyesine denk geliyor. Dikkat ederseniz önümüzdeki günlerde böyle bir satış görmemiz durumunda bu da O B O'nun geçerli olup olmayacağını belirleyecek olan neckline'a denk geliyor. Yani yaka çizgisine denk geliyor. O da şu sarı çizgi arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu satışlar Golden Pocket'in de altına inerse burada neckline aynı zamanda bir trend hattı burası. Neckline ve Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı desteğini izleyeceğiz. O da yirmi iki bin altı yüz ile e, özür diliyorum otuz iki bin altı yüz ile otuz iki bin üç yüz seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Bazenleri böyle ağzım karışabiliyor. Çok fazla ardı ardına rakam söylediğim için arkadaşlar böyle durumlarda videonuzda şuradaki yandaki seviyelere bakabilirsiniz konuşurken. Yani ben yanlış söylesem de buradaki matematiksel veri hiçbir zaman yanlış olmaz. Onu da hatırlatayım. Burada neckline'ın kırılması durumunda yani otuz iki bin iki yüz otuz iki bin üç yüz seviyeleri ne zaman buraya denk geleceğini bilmiyoruz elbette bu senaryonun gerçekleşmesi durumunda. O zaman da bu formasyon hedefiyle bizim şurada dün çizdiğimiz paralel kanalımız ve e, Ekim'den itibaren Ekim'deki diple şu zirveye Fibonacci seviyesi çektiğimizde o da sıfır, e, Golden Pocket şu alanlara denk geliyordu. Dolayısıyla buranın kırılması durumunda her ne kadar otuz bin seviyesi ilk karşılaşmamız muhtemel destek olsa da muhtemelen buradaki momentum bizi şu paralel kanala taşıyacaktır diye düşünüyorum. Bu paralel kanalın altından veya üstünden mutlaka ve mutlaka bir en azından tepki rallisi göreceğimize inandığımı da günlerdir sizlere söylüyorum arkadaşlar. Ama şu anki durumda trend hattının üstünde kaldığımız müddetçe kısa vadeli yukarı yönlü trendin devam edeceğine inanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Nitekim tekrardan bir Whale Map verisi var. Whale Map verilerine göre kırk bin üç yüz seksen üç ile kırk bin yedi yüz yirmi dört seviyelerinde satışlar olduğunu, buranın dirençler olduğunu görüyoruz. Ama e, balinalar tarafından, yani büyük cüzdanlar tarafından konsolidasyon yapılan seviyeler, yani alım yapılan seviyeler altımızda sırasıyla otuz yedi bin sekiz yüz otuz dört ki otuz yedi bin sekiz yüz otuz dört tam olarak benim trend hattımın aralığına denk geliyor arkadaşlar. Şuralara denk geliyor. Dolayısıyla balinaların da bu trend hattını izlediğini bize gösteriyor aslına bakarsanız. Çünkü onun dışında, bu trend hattı dışında burada bir destek yok bana göre. Onun hemen altında ise otuz beş bin yedi yüz yetmiş beş, otuz dört bin altı yüz altmış altı. Buralardan balinaların alması olağan olan seviyeler olduğu için burada da büyük miktarda Bitcoin alınacağı için bunları da destek olarak konuşuyorum. Zaman zaman bu tablolarda güncellemeler oldukça sizlerle paylaşıyorum. Teknik analizimizi destekleyecek bir faktör olarak bildiğiniz gibi arkadaşlar, teknik anlamda, fiyat anlamında şu anda konuşacaklarımız bunlar. Trend hattımızın üstündeyiz. Dolayısıyla şu anda kısa vadede pozitif bir manzara var. Onu söyleyeyim. Kırılması durumundaki olasılıkları da konuştuk. kırk bir bin dokuz yüz altmış dokuz seviyesinin çık-, üstüne çıkmamız durumunda da onu da önümüzdeki videolarda tekrardan değerlendireceğiz. Orada zaten kısır bir teknik alanımız var. Fibonacci seviyelerini konuşuyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Onları tekrardan bir özet geçeceğiz üzerinden, e, hep yaptığımız gibi. Gelelim haberler bölümüne. Bugüne arkadaşlar salı günü sizlere bahsettiğim bir haberle başlayacağım. Bugün Tether davasının çoğu e, analiste göre, çoğu bu e, konuda belki de spekülasyon yapan insanlara göre ve piyasa algısına göre çoğu insan bugün itibariyle Tether davasında bir neticelenme olacağını düşünüyordu. Ama ben salı günü çektiğim videoda da takip eden günlerde de ilgili konu geldiğinde hep şunu söyledim. on beş Ocak tarihi arkadaşlar bu haberde de ifade edileceği üzere davanın nihai sonucun alınacağı bir tarih değil. Bu tarih Tether'in, dolayısıyla iFinex firmasının, iFinex, Tether ve Bitfinex borsasını elinde tutan firma, iFinex firmasının iddialara karşılık hazırladıkları dokümantasyonu sunmaları gereken son tarih. Bu tarihte dolayısıyla normal şartlarda bir sonucun alınmasının mümkün olmadığını, bunun muhtemel olmadığını sizlere söylemiştim hatırlarsınız. Bu vakte kadar da zaten herhangi bir e, haber düşmedi. Belki de ben şu anda videomu çekerken düşüyor, bilmiyorum. Öyle bir şey olursa Twitter'dan sizlerle paylaşırım elbette sonucuyla alakalı, ama ben bugün itibariyle bir sonuç olmayacağına inandığımı da sizlere söylemiştim biliyorsunuz. Ama yine de bununla alakalı uyarıda da bulunmuştum ama öncelikle bu sonuçla alakalı bilgilendirme yapayım. Sonradan da bir arkadaşımın da tweetiyle destekleyeceğim ne demeye çalıştığımı.
Dolayısıyla çünkü bu anlamda eleştiriler var. Fidelitas Lex de bu konuyla alakalı şöyle bir tweet atmış. Bu arada Tether'in teslim edeceği evraklar ile soruşturmanın derhal bugün yarın sonuca bağlanması ihtimali oldukça düşük. Gayet tabii. Tüm günü paralize şekilde geçirmeye gerek yok. Piyasa bu tedirginliği zaten kanımca satın aldı demiş Fidelitas Lex arkadaşlar. Onun yorumu elbette, ben ilk bölümüne ama katılıyorum. Çünkü salı günü de zaten ben benzer ifadeleri kullanmıştım hatırlarsınız. Burada tabii ki şöyle bir eleştiri var bana karşı. Ben o gün hatırlarsanız kendi trade pozisyonlarımda da uzun vadeli pozisyonlar için değil bu söyleyeceğim demiştim. Ama trade pozisyonlarımda yüzde elli ve üstünde nakde geçeceğimi söylemiştim ki an itibariyle de yüzde yetmişin üstünde nakitteyim trade pozisyonlarımda. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Neticede bu o günle alakalı net bir dava sonuçlanması olmasa da piyasada böyle bir beklenti olduğu için bununla alakalı bir satın alınma veya fiyatlanma olabileceği için volatilite görebileceğimizi söylemiştik. Volatilite görmekten kastımız ne? Yukarıya veya aşağıya sert kısa hareketler olabilir. Bunlar da trade pozisyonlarınızdan çıkmanız anlamına gelebilir diye bir risk teşkil ettiği için bunu ifade etmiştik arkadaşlar. Ama tabii ki şöyle eleştiriler geldi. Bu birkaç günde salıdan beridir e, hareketlilik gördük piyasada. Dolayısıyla yani biz sen söyledin nakite çıktık diye eleştiriyorlar. Neticede ben kimseye çıkın edin demedim. Sadece kendim çıkıyorum. Böyle de bakılırsa bu risk minimize edilebilir de ifade etmiştim. Nitekim bazenleri riski minimize etmek karlılığı da minimize etmektir. Ama arkadaşlar matematiksel olarak şunu, şunu unutmayınız. Çok basitçe söyleyeyim. Diyelim ki trade pozisyonunuzda yüzde yirmi zarara düştünüz. Yani kale almadınız. Negatif bir gelişme oldu. Diyelim ki yüzde yirmi zarara düştünüz. yüzde yirmi zararı çıkartmak için yüzde kırklık bir marj yakalamanız gerektiğini unutmayın. Dolayısıyla para kaybetmemek matematiksel açıdan bu işte para kazanmaktan aslına bakarsanız daha önemli. O yüzden riski yönetmek kazanca karşı bir açgözlülük göstermekten bana göre daha önemliydi. Ben de bu esnadaki bazı fırsatları kaçırdım elbette. Ee, ama bu iş böyle bana göre yarın itibariyle artık bu risk ortadan kalkacağı için tekrardan trade pozisyonumuza devam edebiliriz. Ben en azından yarına kadar bekleyeceğim. Nitekim CoinExactly'nin de arkadaşım CoinExactly'nin şöyle bir tweet'i olmuş bununla alakalı. O da çünkü bu konuda uyarı yapanlardan bir tanesiydi. Özelden bir ton mesaj geliyor. Hocam hepsi yürüdü biz bekliyoruz diye. Yine yeniden söylüyorum. Ben garanticiyim. Kendi stratejisi. Ben de öyleyim. Büyük oranda hep söylüyorum. Başıma geleceği bildiğim için de bunu gruptan atmıştım. Gruba yazmış Twitter'da bu şekilde açıkça paylaşmadığını söylemiş. Şu anda onu detaylı bir şekilde girmeyeceğim uzamaması için. Ama şurası önemli. Kaldı ki uçan kaçan da bir şey yok. İki gün önce düşen seviyelere çıktılar. Ben mi farklı görüyorum? Bu da reel bir gösterge. Aynen öyle. Matematiksel açıdan öyle kimsenin uçtu kaçtı denilecek. Tabii ki istisnai varlıklar olabilir ama çoğunda hemen hemen üç beş gün önceki aynı seviyelerdeler arkadaşlar. Gelelim haberler bölümüne. Ee, Goldman Sachs'ın yine Bitcoin ile alakalı, Bitcoin piyasası ile alakalı bir değerlendirmesi var. Goldman Sachs'ın önemli analistlerinden Jeff Currie'ye göre kendisi C N B C'de bu hafta bu değerlendirmeleri yapmış. Bitcoin piyasasının her geçen gün daha olgunlaştığını söylemiş. Ama tabii ki e, volatiliteden dolayı, piyasadaki hakim olan volatiliteden dolayı ki kendisi şöyle söylemiş: yeni piyasa varlıklarında bu volatilite de son derece normaldir, olağandır demiş. Ama bu volatiliteden dolayı Bitcoin fiyatının ne olacağını kestirmekte oldukça zor demiş. Dikkat edin arkadaşlar, Goldman Sachs'ın en önemli analistlerinden biri bu yorumu yapıyor. Zordur demiş bu volatiliteden dolayı. Yani aslına bakarsanız burada oldukça e, şey e, zor da bir iş yapmaya gayret ediyoruz elimizdeki teknik verilerle. Ben ama yine de genel olarak hep söylüyorum, Bitcoin özelinde tekniğe riayet ettiğini hep söylüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla kendisi e, bu her geçen gün olgunlaşan marketteki fiyat stabilitesinde büyük oranda kurumsal yatırımcının ilgisi olduğunu söylemiş. Dolayısıyla şu anda ana akım medyada büyük yatırımcılarda Bitcoin'e ilgiyi arttırabilecek bir değerlendirme bu elbette arkadaşlar. Onlar çünkü çok fazla volatiliteyi seven yatırımcılar değildir büyük oranda. Oaktree Capital'ın önemli bir yatırım firması yöneticisi kendi oğluna Howard Marks, kendi oğluna Andrew'muş oğlu, ki oğlu da zaten teknoloji firmalarına yatırım yapan profesyonel bir yatırımcıymış. Kendi oğluna kendi aileleri için yaptığı Bitcoin yatırımı için teşekkür etmiş. Bunun da sebebi şuymuş arkadaşlar, kendisi oldukça uzak duruyormuş Bitcoin'e ve kripto varlıklara genel itibariyle eleştirel yaklaşıyormuş ama oğlu inanmaya devam etmiş ve yatırımını devam ettirmiş. Bu da aileleri için iyi olduğunu söylemiş. Şu anda kendisinde sıcak baktığını söyleyip e, önümüzdeki dönemde yatırım yapacağının sinyallerini de vermiş bu habere göre arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ana akım medya demişken, kurumsal yatırımcılar demişken onların en çok yararlandığı e, gazetelerden biri olan C N N Business'a göre çok ilginç şeyler oluyor. Son geçtiğimiz günlerde on bir Ocak tarihinde Bitcoin'in yüzde yirmi düşüşüyle beraber üç gün içindeki yüzde yirmilik düşüşünün artık Bitcoin'i ayı piyasasına e, götürdüğünü söylemiş. Buna istinaden de Unfolded'ın attığı bir tweet var, oldukça hoş. Bu ifadeye istinaden insanlık tarihinin gördüğü en kısa ayı piyasası olduğunu söylemiş. Çünkü o yüzde yirmilik düşüşler hali hazırda yerine kondu bile arkadaşlar. Nitekim C N N Business'ta üç gün sonra aynı yerde Bitcoin'in tekrardan kırk bin seviyelerine çıktığını başlık olarak e, okuyucularıyla buluşturmuş. Son haberimize gelirsek iki bin yirmi yılında arkadaşlar yüz yirmi iki tane e, borsalara ve diğer kripto varlık tutan finansal şirketlere saldırılar olduğunu e, kayda geçirmişler. E, bu saldırılar çerçevesinde de üç nokta sekiz milyar dolara denk gelecek kripto varlığın hacklendiği söylenmiş. Ama şöyle bir şey var ki neticede e, sonuç itibariyle artık bu atakların, bu saldırıların sayısının her geçen gün azaldığını söylemişler. Bunun sebebi de elbette artık e, bu hackerlara karşı e, büyüyen şirketler daha etkili önlemler alıyorlar. Bu da bizler için sevindirici elbette arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu akşam saatlerinde tekrardan bir altcoin videosu da gelecek arkadaşlar. Onu da haber vereyim. Akşam altcoin videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.